Şimdi size müşteri carisinde yeni satışı nasıl gireceksiniz onu anlatacağım. İşlemler menüsünde müşteri carisine yeniden tıklıyoruz. Önümüze yine bir form açılıyor. Şimdi buna diyelim ki yine 2000 diyelim. Gelelim buna Ahmet Şeker diye bir hayali bir kişi oluşturalım. Müşteri oluşturalım. Ahmet Şeker Bey gelmişler. Bizden bugün ya da dün bir ürün almışlar. Cihazını da takacağız. Ödemesini de senetlerini almışız ya da alacağız. Şimdi onun satışlarını gireceğiz. Nasıl girdiğimizi size girmeniz gerektiğini size gösteriyorum. Diyelim ki numarasını yazdık yeniden. Cep numarasını da yazdık. Buraları ben artık geçiyorum. Ondan sonra diğer videolarda zaten gördünüz. Cari tipine geldim. Müşteri seçtim. Şuraları da böyle, pardon. Şuraları da böyle bir şeyler yazalım. Yine dolduralım. Cari detay penceresinde iyi gözüksün. Maksat. Kaydet dedim. Kaydetti. Müşteriye sipariş tanımlamak ister misiniz? Yeni bir müşteri olduğu için evet diyorum. Tamam diyorum. Geliyorum. Çıkış deposunu İzmir depo seçiyorum. Geldim ürünü. Bu ürün seçtiğiniz depoda yok diyor. Tamam diyorum. Bana satış yaptırmaz yoksa. Geldim karbon filtre dedim. Bu seçtiğiniz ürün depoda yok dedi. Tamam dedim. Geldim İstanbul depoya bakıyorum. Var mı? Yok. Geldim buna. Bu da yok. Tamam. Şimdi var olanı bir ürünü biliyorum ben. İzmir depo ve 5 mikron. Bakın burada hata vermedi. Ama ben bunu İstanbul depo deseydim ve buradan gelseydim bunu yapsaydım yine bu ürünü seçtiğiniz depoda yok. Bu şekilde olduğu zaman program size hiçbir şekilde satışını yaptırmaz. Çünkü program düz mantık çalışıyor. Diyor ki senin deponda ürün yokken sen nasıl satış yapıyorsun? Onun için buna müsaade etmiyor. Ne yapıyoruz? Biz de geliyoruz. Hata vermeyecek.
Ürünü, stoğumuzu seçiyoruz. 24 Nisan 2013 Çarşamba, yani bugün. Personel, hangi personel satış yapmış? Hamza Koç yapmış. Fiyatı neymiş? 25 TL ama biz bunu 1200 TL'den satmışız. Garanti başlama tarihi nedir? Bugün başlıyor. Satışı bugün yapmışız. Montaj tarihi de ben bunu yarına seçtim. Çünkü yarın montaj yapılacak. Bakıma da dedim ki 24 ay. Kaydet dedim. Sipariş kaydı yapıldı. Bu aşamadan sonra, sipariş tanımlamadan sonra manuel ödeme tanımı geliyor. Elle manuel ödeme tanımı yapıyorsunuz. Ödeme şekli, buradan geliyorum. Senet dedim. Ondan sonra geldim. Tutar 1200 TL. Kaç taksit? Geldim. Ben buna 10 taksit dedim. Geldim. Ödemeyi kaydet dedim. Ödeme tanımlandı. Tamam dedim. Bakımlar geldi. Bugünün tarihine 6 ay koyarsanız 24 Ekim olur. 2013. Bir 6 ay daha koyarsanız 24 Nisan 2014 olur. 6 ay koyarsanız 24 Ekim 2014. 6 ay koyarsanız 24 Nisan 2015. Ve hepsi yapılmadı. Evet, doğru. Şimdi diyelim ki bunun periyotları 6 ay. Program hepsini 6 ay koyuyor. Diyelim ki ben buna 4 ay koymak istiyorum. Ne yapıyorum? Geliyorum. Ben buna 4 ay seçtiğim zaman bugünün tarihine 4 ay koyduğunuz zaman 24 Ekim yapıyor. Evet. Ya da şöyle yapalım. 4 ay seçtim ve bakım tarihini kendim belirleyeceğim. Bunu göstereyim size. Geldim. Nisan. Ondan sonra 24 Nisan. Ben buna dedim ki 6 ay koyacağım. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim 25 dedim. 24 değil de 25 dedim. Hepsine Ekim'le 4 ay koyarsanız 24 Şubat, 25 Şubat, 25 Haziran, 24 Ekim olur. Hepsine 4 ay koymuş oluyor. Eğer ki ben buna 6 ay deseydim bu sefer de 6 ay koymuş oluyor. Bu şekilde bakım tarihlerini de ayarlıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Bakımlar kaydedildi. Stoktan düşürsün mü? Yeni satış olduğu için, depomdan çıkacağı için tamam dedim. Ve penceresi açıldı. Cari detay penceresi. Cari detay penceresini inceleyelim. Burada Ahmet Şeker'in iletişim bilgileri, cari bilgileri, bizim girdiğimiz olduğumuz bilgiler.
Burada toplam tutar neymiş? 1200 TL. Bakiyesi 1200 TL şu an. Ödenen varmış mı? Hiç sıfır taneymiş. Bakımlara geldim. Bakımlar da burada yapılmadı. Yapılmadı, yapılmadı, yapılmadı. Tarihleri bu şekilde burada yazıyor. Geldim. Satışa baktım. Yine 5 mikron. Ürün 1200 TL'ymiş, fiyatını değiştirmiştik 25 TL'den. Geldim ödemelerine tıkladım. Ödemeleri de gördüğünüz gibi burada yer alıyor. 10 taksit. Şimdi şöyle bir durum var burada. Şimdi çoğu müşterimiz diyor ki birinci ayda diyor ben diyor 120 TL değil de ben bunu 80 lira alacağım diyor. Ne yapmam gerekiyor? Hemen geliyorsunuz buraya, tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Ödemeyi düzelt diyorsunuz. Geliyorsunuz şuradaki 120'yi 80 lira diyorsunuz. Ödemeyi düzelt dediğiniz zaman ödeme düzeltildi. Gördüğünüz gibi 80 lira oluyor. Diyor ki ben ikinci ayımı da diyor 120 değil diyor 160 lira alacağım diyor. Geliyor 160 lira yazıyorsunuz. Sağ tıklayıp burada yine ödemeyi düzelt diyorsunuz. Geliyor burada 160 liraya yaptı. Bu şekilde ödemelerinizi ay ay otomatik olarak program yapıyor. Ancak siz de manuel şeklinde böyle sağ tıklayarak üstüne gelip bir kere tıklarsınız. Sağ tıklayıp ödeme düzelt dersiniz. Ödemeyi düzeltirsiniz. Bu şekilde ödemelerini, satışlarını, bakımlarını girmiş oluyorsunuz. Yeni satış yaparken yapmanız gereken sadece bu kadar.